Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi kankam dayanamadan açtı ve çok üzücü.
Yok. Çok güzeller. Hepsi güzeller. Takılar bunun.
Kankam biraz üzüldü, neyse. Arkadaşlar şimdi ben kendiminkine bakalım. Alabilir misin Hacıcığım?
Ben de seninle açacağım.
Hayır.
Ama ne olur. Kankanı üzeme şimdi.
Ama sen kendininkini açsın.
Ama bir iki tane açacağım o zaman. Ben bunu açacağım.
Hayır hayır hayır, o değil. En son almak isterim. Ay sen şunu açsan ben de bunu aç.
Tamam.
Çıkarayım.
Arkadaşlar şöyle Jol Girl yazılıyor.
Evet, Jolgir, adı Jolgir'miş. Bebeğimizi çıkaralım. Bebek bir bakalım yazıyor.
Aa, çok tatlı ayakkabılar var burada.
Bakayım.
Dur. Açıyorum.
Ay bu paketin değeri nerede? Öbür paketin.
Ben açtım.
Ha, şu.
Ha.
Heh, ben bunu açtım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Çok tatlı ayakkabılar. Bayıldım.
Arkadaşlar bana takım geldi. Oh my god.
Arkadaşlar kankamın ayakkabılarını gösteriyorum. Şöyle.
Size benim kankamı anlatamam ki.
Tamam al.
Takımımı sonra size göstereceğim.
Al. Ayakkabılar burada. Gösterdim, çok tatlılar.
Düştü.
Takımını göstereyim mi?
Göster.
Kalpliler ya. Çok tatlılar. Benimkiler takımım mordur. Seninki ise kalpli mavi. Tuttun takımı böyle.
Evet arkadaşlar çok beğendim.
Ay düştü.
Hacir kankam benim için yapmış. Benim için yapmış.
Benim.
En sonunkini de ben açıyorum.
Bunun içinde bir bakalım yazıyor. Yani arkasında bir bakalım yazıyor. Ben yazdım.
İyi açıyorum. Kanka bir şey diyeceğim. Aksesuarlarım inşallah yırtılmamıştır.
Çok tatlılar.
Arkadaşlar bu madalya ve mikrofon.
Madalya.
Birinci. Kanka teşekkürler.
Rica ederim.
Şimdi açıyorum.
Birlikte açacağız.
Bir dakika. Benim elbisem gitti. Neyse boşver.
Niye elbise yoktu ki başka?
Ha evet.
O elbise hediye ya.
Arkadaşlar.
Oh my.
Arkadaşlar. Yüzüm gözüktü mü?
Yok.
Arkadaşlar hadi bakalım ve söyleyin yorumlara.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Padişah demiş ki bunun güzelliğine bak.
Görüşürüz arkadaşlar ben.
Hayır, hayır, kapatma. Şimdi hepimiz birlikte şey yapacağız. Takımlarımızı ayarlayacağız. Hadi giyelim. Arkadaşlar bir talihsiz olay oldu. Elbisem olmadı. Bir dakika, bu madalya falan çekilmiyor. Yeter artık, bıktım ya.
Üzülme.
Bakın bacaklarına, tövbe estağfurullah. Al senin olsun.
Bana olmuyor ki bu da. Yuh oldu. Niye her şey benimkine oluyor? Ben ince yaptım. Bana oldu.
Arkadaşlar.
Sağ ol kanka, bana çok yakıştı.
Al ayakkabıları da.
Ayakkabılar bana olmaz ki, büyüktürler.
Bir şey olmaz, kullanırsın. Bebek de al, senin olsun. Şaka. Onun üstü vardır, o yüzden benim.
Mikrofon için madalya.
Arkadaşlar mikrofonu alacağım ama. Ve bunu.
Madalyayı da al.
Çünkü
Ayakkabıları da al, yazık li. Üşüyor.
hayır, onun ayakkabısı var.
Bende de var.
Ben istemiyorum.
Ben istemiyorum.
Toka kullan.
Yok. Toka ne alaka? Bunun saçlarına hiçbir toka sığmıyor.
Aa, mikrofonu.
Arkadaşlar kankamın bana hediye ettiği kıyafetler çok yakıştı beni gene.
Arkadaşlar çok üzgünüm, özür dilerim de. Böyle bir talihsiz olay oldu.
Üzülme kanka.
<laughs> Ya.
Ağlayasın var, ağla ağla, bir şey olmaz.
Arkadaşlar bakın onunkinin güzelliğine.
Ben tabii de ona göre yaptım. Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır, görüşürüz yok. Ama giydir. Giydir. Giydir.
Giydirdim. Şimdi diğerlerini.
Ay bir üstüne giydir. Çabuk.
<laughs> Bari kızma böyle. Elbise tam olmadı ama tatlı.
Dönebilir miyim ben kendim?
Yok, olmaz ki.
Arkadaşlar bunun güzelliğine bak.
Line bakın.
Arkadaşlar pardon, benim üstümü ona verdim ama gerçekten o benim üstüm. Neyse şimdilik kalacağım kanka. Bakalım yorumlara kimin üstü daha güzel oldu göstereyim.
Olmuyor ki. Benimki arkadaşlar.
Arkadaşlar benimki olacak. Ne olur.
Söyleyin ki Hacir. Büşra demeyin sakın. Büşra demeyin.
Büşra ne olur.
Büşra demeyin.
Büşra.
Büşra demeyin. Hayır, hayır.
Arkadaşlar ne olur Büşra bakın.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar.
Ben bari. Bununkinin tipine bak.
Hadi misafirler gelecek.
Tipine bak. Tamam, tipine bak.
Hele sen kendinkine bak.
Tipine. Benimki daha güzel. Bye.
Şş, tamam hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.